Özellikle sanal ortamda Adnan Oktar'la çok sık yan yana gözüktüğünüze ilişkin
Hiçbir alakam yok. Hayatta yüzünü bir defa gördüm.
sorular var.
Benden rica etti. Ben yasaklıyım, çıkamıyorum. Teşrif ederse görüşmek istiyorum diye. Ben de onun hakkında bir düziye tenkidim vardı. Bu tenkitleri söylemek için gittim. Hepsine bir kulp buldu.
Görüşemedim.
Ayrıldık. Yani bir netice hasıl olmadı.
Peki bir de bazı...
Hiçbir fikri beraberliğim yok.
Peki.
O Yahudi aleyhtarı değildir. O Siyonizm aleyhtarıdır. Ben Yahudi'ye de aleyhtarım. Mutekit Yahudi de itikadı icabı insanlık düşmanıdır bana göre. Yahudi, mutekit bir Yahudi, en mazlumu bile. Yahudi olan ve olmayan, Goyim'in, Yahudi olmayanın malı, canı, ırzı, her şey helaldir. Böyle bir din olamaz.
Peki.
Semavi bir din bir ırka tahsis olunup bu kadar ahlaksız, bu kadar mantıksız kaidelerle lebalep hale getirilemez.
Bir soru daha sorabilir miyim? Önemli bir soruydu bu.
Hiçbir alakam yok onunla.
Peki. Adnan Oktar'la bir alakanız yok. Kadir Mısıroğlu.
Tasvip ettiğim bir adam değil, mason aleyhtarlığından gayri.
Peki.
Hiçbir şeyini de tasvip etmiyorum.
Din kurallarıyla